Herkese merhaba. Dijital Vergi Dairesi'ne kullanıcı girişi yaptıktan sonra nasıl bir ekranla karşılaşıyoruz? Burada ekranımız bu şekilde. Geçiş yapılacak diğer uygulamalar, eski siteleri yani İnternet Vergi Dairesi, İnteraktif Vergi Dairesi, Hazır Beyan Sistemi, İhbar Bildirimi. Buralardan işlemlerimizi yapmak için yönlendiriliyoruz diğer sayfalara. E-tebligat başvurularımızı yapabiliyoruz. E-tebligat başvurularınızı yapmadıysanız yapınız. İlla mükellef olmanıza gerek yok. Birçok kolaylığı var. Vergi dairesinden size gelecek yazıları, borç bildirimlerini kolaylıkla tebliğ alabiliyorsunuz. Sadece vergi dairesi ile ilgili değil, trafik cezaları da günümüzde artık e-tebligat yöntemiyle cep telefonunuza bildiriliyor bu sayede. Bu da ben evde yoktum, gıyabımda tebliğ yapılmış, borcum olduğunu bilseydim öderdim gibi sıkıntılardan sizi kurtarır. E-tebligat başvurularınızı yapın, rahat edin, kafanız rahatlasın. Asıl konumuz taksitlendirme yapılandırmalarımızı, üzerimizdeki borçlarımızı kullanıcı girişi yaparak nasıl görüyoruz? Bu sağ üstte gördüğünüz hizmetler. Tıklıyoruz. Ödeme ve borç işlemleri geliyor. Tıklıyoruz. Borç ödeme ve detay. Bu ekrandan tüm borçlarımızı görüyoruz. Taksit sayılarını görüyoruz. Taksit tutarlarını görüyoruz. Vade tarihlerini görüyoruz. İstediğimiz taksiti istediğimiz şekilde tıklayıp ödemesini kolaylıkla gerçekleştiriyoruz. Ben ödemelerimi internetten yapmam, benim elime makbuz lazım diyenler için ödemelerim ve alındılarım ekranı var burada. Ödemelerim ve alındılarım ekranında kolaylıkla tüm ödemelerinizi görürsünüz. Siz vezneye gider, ödemenizi yapar, makbuzunu alırsınız, o makbuz kaybolur. Bir yerlere iliştirirsiniz gider. Ama bu sistemden tüm ödemelerinizi alabilirsiniz. Buradaki ödemeleriniz kaybolmaz. Daha garanti, daha net. Yarın öbür gün bir sıkıntı mı yaşadınız? Ödemiştin, ödememiştin. Hayır, bu benim trafik cezamı ödemiştim de başkasının trafik cezası gelmiş gibi durumlarda ödemelerinizi buradan kolaylıkla ispat edersiniz.
Borç ödeme ve detay tıkladığımızda ne kadarlık borcumuzun olduğunu toplam borç ekranında görüyoruz. Burada benim ek MTV duruyor. Bakıyorum burada geçmiş taksiti ne kadarmış, vadesi geçmişe tıkladığımda 824 lira olduğunu görüyorum. Bir de vadesi gelmemiş olan taksitine bakıyorum. Asıl borcum 803 liraymış. Tümü diyorum. Ödeme. Aşağıya kaydığımızda ödeme. İlk taksitimi ödeyeceğim. İkinci taksitimi ödeyeceğim. Kolaylıkla ödemesini gerçekleştiriyorum. Burada vade tarihi, borç tutarı, gecikme zammı, gecikme faizleri hepsini görürsünüz. Varsa indirimini görürsünüz. Ne şekilde ödeyeceğinizi görürsünüz. Kolay, basit. Yapılandırmanız mı var? Yapılandırmanızı da bu ekranlarda görürsünüz. Benim herhangi bir yapılandırmam olmadığı için ekranda gözükmedi. Varsa var olan yapılandırmalarınızı, borçlarınızı, taksitlerinizi de yine bu ekranda görürsünüz. Tıkladığınızda tüm borçlarınızı burada sütun sütun görürsünüz. İstediğiniz birine öde butonuna tıkladığında taksit taksit hangi ayın taksiti, kaçıncı taksitse onu görürsünüz. Ödemek istediğiniz taksit tutarını tıkladığınızda direkt ödeme ekranına aktaracak sizi. Kart bilgilerinizi girdiğinizde de kolaylıkla ödeyeceksiniz. Bu kadar basit. Bu kadar kolay. Ne kendinizi üzün, ne başkalarını üzün. Kolay gelsin, iyi günler.